Bunu yapamaz. Aa bacağını çok güzel açıyorsun, şıbagat açıyorsun falan. Hani güzel tepkiler alıyorum. Bu arada nefes nefese kaldım. Kusura bakmayın, sahneden indim şimdi. Öyle.
Şeye benzemedi mi bu Arap bir tane çocuk dans ediyor ya babasının karşı. Babası böyle kapı.
<laughs>
Ben de tam oyum şu anda.
Bundan 10 sene önce Casablanca'da, Aksaray'da, Casablanca'da arkadaşlarım bana çok güzel dans ediyorsun. Hani gel burayla konuşalım, seni bir akşam çıkarsınlar diye başladık. 16-17 civarlarında vardım. Hani oynuyordum. Hemen beni arka kapıdan çıkardılar. Çünkü yaşım müsait değildi bunu yapmaya. O şekilde ilk Aksaray'da başladım. Ve ilk akşam öyle bir tepki aldım ki evet, sahne yapanı alkışlıyorlarmış ve onunla gurur duydum. Paradan önce gurur duydum. Yani sahne yaptıktan sonra para almayı bile unuttum. Çok sevindim. Evet, bunu
Ya bir şey sorabilir miyim? İçerik çok güzel. Eğlenceli ama niye bunu izledik biz? Sudenaz.
<laughs>
<laughs>
Abi bir öyle bakar kapatırsın diye şey yaptım ben ya.
Valla bak kapatamıyoruz soru.
Kapat abi.
Kapatamıyoruz şu an. Mutlu dönmez. Abi adamsın. Seni çok seviyoruz. Manisa Kula'dan. Bütün Manisa'ya selamlar güzel kardeşim. Kıtır Bahattin. Babanı pavyonda gacı yaptım dedikleri bu. Aman abi. Bahattin.
Oo.
Dur. Sikerler.
Sakin.
Harbi sikerler yani.
Hepimizi sikerler hepimizi.
Ne? Şirin şoför geliyor. Her şeyden güzel güzel. Ne?
Evet, şirin şoför geliyor. Bakın ileride, bak bak. Bakın vallahi maşallah, bakın bakın.
Ne güzel lan çekmiş.
Evet, geliyor. Geliyor. Evet, yavaş yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu.
Abi öyle bir viraj da almazsın ya.
Ya yani o direksiyon dönmüyor mu yani?
Evet, şirin şoför geliyor. Bakın.
Amına.
İleride bak bak. Bakın vallahi maşallah, bakın.
Şirin oldu sana şirin baba.
<laughs>
Evet, geliyor. Geliyor. Evet, yavaş yavaş yavaş.
Yavaşlıyor uzaktan araba kumanda ediyor sanki amına koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu.
Dolar ödeyerek almış olduğum bir tane bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Konu bu Ford arabasını çizen mühendisin ailevi ilişkileri.
<laughs> Ne? Konu bu furt arabasını çizen mühendisin ailevi ilişkileri mi? Ne?
<chuckles>
Bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Konu bu Ford arabasını çizen mühendisin ailevi ilişkileri.
Şimdi bu Ford arabasını çizen mühendis var ya, Ford'da çalışıyor hani 35 milyar maaş alıyor. Bu Deyus'un arvadıyla çok yakışıklı bir tane şoför kardeşim aynı bana benziyor.
Adam, adam.
Yandan ben resmini gördüm. Aynı ben yani. Şöyle bak, aynı ben. Gerçi bizim bütün şoför kardeşlerimiz aslan aslan. Şimdi bu mühendisin karısı bir gün bir yere gidiyor. Bizim bu şoför arkadaşıyla karşılaşıyorlar. Yenge hanım orada bizim şoföre biraz paspas var. Neyse bunlar özel konulara girmeyelim. Neticede velhasıl kelam yenge hanım bu mühendis arkadaşı bırakıp bizim şoför abiyle kaçıyor. Şimdi kaçtıktan sonra Ford'da diyor ki yeni bir kabin yapalım diyor. Bu şerefsiz bütün şoför alemine kafayı takmış. Hırsını nasıl alacaksın? Aha böyle Allah belanı versin. Lan hiç böyle ayna mı olur? Senin gözün kör olsun. İşeyeme inşallah sidiğin tutulsun. Lan oğlum fabrikadaki kırık camları bize mi kaktırdınız? Lan direksiyonla panonun arasında 35 santim olur mu lan? Lan oğlum bu nasıl bir tip, nasıl bir şey lan? Çadır çizdiği zaman ora görünmüyor. Buradan baktığın zaman bura görünmüyor. Yani git bir tane daha karı al. Yani karı gidip de şoföre kaçtı diye git bir tane daha karı al. Bütün bunun faturasını bize kesmek zorunda mısın lan? Lan şu ekranda tavşan ne? Allah belanı versin ya. Gözün kör olsun ya. Seni anan sütü 6 aylıkken mi kesti oğlum? Bizimden ne istiyorsun sen ya? Şunu bir düzeltin, düzeltin ya da bu Deyus'a 35 milyar vermeyin. Gitsin sual dairesinde çalışsın, kanalda çalışsın. 1 milyar 700 milyona. Gözün kör olsun. Allah'tan bebesi yok bu pezevengin. Allah'tan bebesi yok. Şuna bak ya, böyle bir şey olur mu ya? He? Var mı böyle bir şey ya? Son sözüm bak kardeş. Allah'ını seversen şu kabini ya düzelt ya bu işi bırak.
Vay amına koyayım.
1 milyar 700'e
Abi. Dayı bayağı içerlemiş o.
Kanala gönderin diye çalışsın diye amına koyayım.
1 milyar 700'e.
Aa!
Ama hikaye çok iyi. <laughs> Yani gitsin yeni karı alsın ama.
75 yaşındaki boksör Naciye teyze.
Niye?
75 yaşında teyze. Yanlış anlama da. Bir tane kapattın mı var var.
Yazar mısın? <laughs>
Sana bir tane kapatırsam bakayım.
Tekte. Tekte.
Kurban olurum, ne güzel ya.
Tam bu.
Şerefsiz ya.
Bastonları bıraktı, eldivenleri taktı. 75'lik Naciye teyze ringin tozunu attı.
Ne güzel ya. Ya mizah yapmak istiyorum ama çok tehlikeli yerlerdeyiz hiç.
Belçikalı ressam Nancy van der Staten Avrupa'da birçok ülkeyi gezdi.
Ama helal olsun abi ya. Yani.
Yani.
Ancak Türkiye'ye hayran kaldı. 42 yıl önce eşiyle İstanbul'da yaşamaya başladı.
Teyze neden ya? Kürşat sizin oradaymış. Karşısına çıkma amına koyar seni vallahi.
<laughs> Allah var ya. <laughs> Ters hareketi falan yaparsam ama var ya bir geçirirse.
No context, what do you think this logo is for?
I think they sell baby clothes.
Kapatır valla.
Why are you laughing?
What about this one?
Chemical chart, peroxide hydrogen. Pet store. There's a rat.
This one.
For bra. Why are you laughing?
Reklama girmez mi bu abi?
Her pazartesi erken kalkıp işe gitmek
O siteler neydi?
Hep siyaset.
Niye? Niye güldünüz?
Fetva mı?
Yemek sepeti gibi bir şey mi?
Evet, sosyal medyalar abi.
Diyanet.
Yurt dışında kullanılan sosyal medyalar.
Ticaret şeyde ya. Ticaret şeyde.
Sosyal medyalar mı?
Görsel
E bir girelim o zaman madem sosyal medya. Girmeyelim.
Sahibinden gibi abi, sahibinden.
Hepsi burada filan onun gibi bir şey o tarz.
Yurt dışı özel olduğu için Türkiye'den giriş yasak abi.
Aa.
Evet.
Yani yoksa sanatsal.
Ne bileyim, gençler biliyor böyle şey. Bizim anladığımız şeyler değil amına koyayım.
Online'da.
Neredeyse herkesin kabusu olmuş durumda. Peki nasıl bir işe sahip olsanız çok mutlu olurdunuz?
Yurt dışının zoom'u amına.
Issız bir adada tek başınıza takılmak veya pandalarla vakit geçirmek için size para verseler güzel olmaz mıydı?
Bedavaya bile yaparım diyeceğiniz 5 iş. Bakalım yapar mıyız bedavaya?
Muhteşem izleyicilerimiz hoş geldiniz. İşte karşınızda fazla yetenek gerektirmeyen
Ama sikim gözlerim bozuldu sandım ya. O nasıl bir görüntüydü?
ama fazla kazandıran o işler. 5 numara kiralık sevgili. Durun durun. Kiralık sevgili deyince
Jigolo gibi bir şey mi kiralık sevgili? Kiralık sevgili derken
Bize müsaade demeyin.
Çok farklı yerlere gider.
Eskortluk yapmaktan bahsetmiyoruz.
Değilmiş.
Bu Çin ve Japonya'da meşhur bir sistem. Facebook gibi bir sosyal platforma üye oluyorsunuz. Özelliklerinizi yazıyorsunuz ve sizi beğenenler oradan iletişime geçip sizi kiralıyorlar. Sevgili derken yapmanız gereken şeyler aslında çok basit. Beraber yemek yiyip film izleyeceksiniz ya da alışverişe gideceksiniz.
E tamam, beraber film izleyeceksek bu işin sonu ona da gidiyor yani. Bedavaya sikseler yapmam öyle bir şey.
Bazen sizi kiralayan kişi isterse sarılıp uyuyabilirsiniz de.
Abi o tarife artar onda. Gece tarifesi o. Yani beraber sarılı yaparız amına koyayım onu da. Ücreti orada versin.
Gelince saat başı ücret alıyorsunuz ve yaklaşık 50 ile 100
Ya siktir git lan, hayatta yapmam 50 lira ne amına koyayım.
TL arasında değişiyor.
Ben bunu yapmam.
4 numara Ada bekçisi. Şimdi bir düşünün. Çalışma yeriniz uzun ve beyaz bir kumsal ve masmavi bir deniz. Nasıl mı oluyor? Şöyle.
Usta bizim chatten kimse ada bekçiliği değil bedavaya trilyon verseniz yapmaz. Bu chat Ed Stafford izledi 3 sezon amına koyayım. Amına koysanız he, bu adaya bu insanları kapattıramazsınız.
Ne bok yediğini biliyordu.
Ben siksen gitmem zaten de.
Hani çok zengin kişiler kendileri için ada satın alıyorlar ya, işte o adaların bir de bakıma
Hayır bir de ada bekçiliği yani. Şimdi karşıdan 100 kişi geldi. <laughs> Anasını siktiler adam. Ne yapacağım ben? Saçmalık.
ihtiyacı oluyor. Onun için de ada bekçisi tutuyorlar. Yapmanız gereken adada dolaşıp her şeyin normal olduğundan emin olmak.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Kampçılar veya istenmeyen ziyaretçileri adadan uzak tutmak ya
Metin abi. Metin abim 20 kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkürler abi. Kıtır Bahattin tamam agam bir şey demedim. Bütün chat'e selam. Aleyküm selam Bahattin'im.
da yangın gibi
Ceren abonelik almışsın gördüm.
Evet abi almıştım.
doğal bir felakette hemen yardım çağırmak. Bunun için ücret ise aylık en az 5000 dolardan
Aa chat aylık 5000 dolar diyor. Benim kardeşlerimden bu işi yapacak olan vardır. Evet 5000 dolar güzel para abi.
Ada bekçiliği mi 5000 dolarmış?
başlıyor.
Evet.
Ben yaparım.
Ben yapmam.
Anasını bile sikerim.
Resmen ıssız adada tatil yapasınız diye size para veriyorlar.
1 lira para yapıyor neredeyse. Oğlum onun ne alakası var?
Bu arada Ceren yalan söylüyor. Ceren hayatta yapmaz. Ceren'in yayınları artık.
Zaten aylık kazanıyor şu an 5000 dolar.
Aylık 5000 dolar.
Ceren'in yayınları 1000-1500 izleniyor. Ceren 2 aya yapmam der bunu. Haberiniz olsun.
Doğru.
3 numara panda bakıcısı.
Abi niye bedavaya panda bakayım ya? Biz pandası ki. Hayır da. <laughs> Oğlum nesli tükenmiyor mu? O yüzden dedik amına koyayım. Bir dakika dur. Ay, Niye bedavaya yapayım ki pandaya bakacağım?
Yardım olsun. Şirin abi.
Pandalar
Ne şirin amına sikeyim, neresi şirin lan bunun?
Oğlum bu
Yengeniz de öyle. Yengeniz de öyle. Ben diyor hep panda istiyorum diyor. O ama ayı lan bu amına koyayım.
Bildiğim kadarıyla vahşi hayvanmış abi bunlar da yani.
Ya panda adamın anasını siker ya, sen deli misin?
Evet. Çok şirin gözüküyor ama çok vahşi bir
Bakma böyle
Bunlar çok pis kokuyormuş abi ya.
hayvanmış.
Ya eve de panda almazsın ya zaten.
İlginç hayvanlar. Bu şapşallıkla doğada nasıl hayatta kalmışlar ilginç. Sanırım insanların koruması işe yaramış.
Çağırınca geliyor değil mi?
İşte tam olarak da bunu yapacak birçok insana ihtiyaç duyuluyor. Özellikle Uzak Doğu'da panda parklarında çalışabilirsiniz.
Çok
Tek şartı 21 yaşını geçmemiş ve az da olsa pandalarla ilgili bilgiye sahip olmak.
Oğlum 21 yaşını geçmemiş diyor. Ben ananı sikeyim 7 sene olmuş bir geçeli.
Sen
Tüm gün yapmanız gereken pandalarla
Abi.
Ya bu amcıklar da böyle çıkıyor oraya buraya.
ilgili bilgiye sahip olmak.
Sonra şuraya bak, nesilleri tükeniyor.
Tüm gün yapmanız
Tükenir tabi amına koyayım. Ne gerek var? O bak hareketlere bak.
gereken pandalarla vakit geçirmek. Etrafta yuvarlanmalarını izlemek, onları beslemek ve su vermek.
Şuraya bak.
Bu iş için aylık ücret ise tecrübenize göre artıyor ve en az 3000 dolardan başlıyor.
Yok.
2 numara su kaydırağı kayıcısı. İsim biraz garip
Aa, deli kayarım chat. Chat deli kayarım.
gelebilir. Hemen ne olduğunu açıklıyorum.
Nasıl yani?
İşiniz su kaydırağından kaymak. Nasıl mı? Her sene dünyanın çeşitli yerlerinde birçok su parkı açılıyor
Abi iyi yayınlar. Ceren Discord bakabilir mi müsait olunca demiş Eren Mutlu. Bakar.
Bakayım.
ve bunlara yeni su kaydırakları ekleniyor. İnşaattan sonra ise bu kaydırakların denenmesi gerekiyor. Yani kayarken bir yerde sorun var mı, kayma hızı nasıl gibi şeyleri deniyorsunuz. Tek yapmanız gereken mayonuzu giyip kaydıraktan aşağı
Ve tek yapmamız gereken kaydırakta siz bunun için insanlara maaş ödüyorsanız inşallah batarsınız. Amına koyduğumun çocukları.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Lüzumsuz, yöğümsüz ipneler. Bunun için bakayım kaç para maaş veriyorlar. Ya bunun için bir adama maaş ver, inşallah batarsınız amına koyayım.
kendinizi bırakmak.
İnsanlar buna binmek için para ödemiyor mu zaten?
Üstelik ülkeden ülkeye geçerken tüm masraflar
Usta amına koyayım yeni bir tane su kaydırağı açıldı deyin.
Vay amına.
Arayın beni geleyim amına koyayım. Nedir yani?
da şirketten. Daha ne olsun değil mi? 1 numara ampul değiştiricisi.
Nasıl yani? Kaç parayı söylemedin abla? Abla hep yanlış şeyler yapıyorsun bak ha. Biz sana uyuz oluyoruz yani chat olarak ama şaka yapayım hadi çok. İyi günler.
Bir çıkar mıkar bir videonun altına bir şey yazar amına bir gerek yok.
Listenin en ilginç işinde sıra. Elektrik kuleleri Amerika'da oldukça yaygın ve bunların tepesinde bir lamba var.
O lamba sizin götünüze girsin deseydi bak çok güzel olur. Bilmiyorlar abi. Vallahi bilmiyorlar bu YouTube'culuğu ya.
Lambanın ampulünün her 6 ayda bir değiştirilmesi gerekiyor. Bu işi yapmak riskli olduğu için pek talep görmüyor ama oldukça cazip. Örneğin bu adam bir yılda sadece 2 kez çalışıyor ve toplamda 20 bin dolar kazanıyor. Eğer yüksekten
Bir yılda iki kez çalışıp 20 bin olabilir. Bu yapılabilir.
korkmuyorsanız ve
Ama bedavaya niye yapayım yani?
ampul değiştirebiliyorsanız bu iş hayalinizdeki iş olabilir. Toplamda 2 gün çalışıp senenin geriye kalan 363 gününde ne yapacağınız ise hayal gücünüze kalmış.
Tamam da çok büyük bir para vermiyor ki. 20 bin dolar veriyor. Aylığa bölürsen amına koyayım. 12 ay var senede. Yok abi kurtarmaz. 900 dolar bile.
Yapılmaz abi bu ya.
Yok aylık 900 dolara ne yaşayacaksın Amerika'da amına koyayım? Ha bunu ekstra yapacaksın abi. 20 bin dolara koyacaksın, araba alacaksın, atacaksın kenara amına. Arsa alacaksın, arazi alacaksın, unutacaksın. Bu öyle bir iş.
Bu işlerden hangisini yapmak isterdiniz?
Bu çocuk Trakyalıymış biliyor musunuz mu?